De ki, İçinizdeki şeyleri gizleseniz de açıklasanız da Allah onları bilir. O göklerde ve yerde olanları da bilir. Allah'ın her şeye gücü yeter.
Tanrı'yı gördük iddiası. Sonra Musa, Harun, Nadav, Avihu ve İsrail ileri gelenlerinden yetmiş kişi dağa çıkarak İsrail'in Tanrısını gördüler. Tanrı'nın ayakları altında lacivert taşını andıran bir döşeme vardı. Gök gibi duruydu. Tanrı İsrail soylularına zarar vermedi. Tanrı'yı gördüler, sonra yiyip içtiler. Rab, Musa ile iki arkadaş gibi yüz yüze konuşurdu. Sonra Musa ordugaha dönerdi. Ama genç yardımcısı Nun oğlu Yeşu çadırdan çıkmazdı. Onunla bilmecelerle değil, açıkça yüz yüze konuşurum. O Rabbin suretini görüyor. Öyleyse kulum Musa'yı yermekten korkmadınız mı? Rab onlara öfkelenip oradan gitti. Buradaki ayetlerde Allah'ın açıkça görüldüğü ifade edildiği halde Tevrat'ın başka ayetlerinde onun kesinlikle görülemeyeceği vurgulanmaktadır. Ancak yüzümü görmene izin veremem. Çünkü yüzümü gören yaşayamaz. Rab size ateşin içinden seslendi. Siz konuşulanı duydunuz ama konuşanı görmediniz. Yalnız bir ses duydunuz. Rab Horev'de ateşin içinden size seslendiği gün hiçbir suret görmediniz. Bu nedenle kendinize çok dikkat edin. Doğrusu insanoğlunun Allah'ı hiçbir zaman görmediğidir. Hazreti Musa Allah'la konuşmuştur fakat onu görmek istediğinde bunun asla olmayacağı Kur'an'da şu şekilde anlatılmıştır.
Musa belirlediğimiz vakitte gelip Rabbi onunla konuşunca, "Ey Rabbim, bana kendini göster de seni göreyim" dedi. Allah, "Sen beni göremezsin fakat şu dağa bak. Eğer yerinde durabilirse sen de beni göreceksin" buyurdu. Rabbi dağa tecelli edince onu paramparça etti. Musa da bayılıp düştü. Kendine gelince, "Rabbim, seni tenzih ederim. Ben sana tövbe ettim ve ben iman edenlerin ilkiyim" dedi.
Buradaki örneklerden çok daha fazlası günümüzdeki Tevrat'ta bulunmaktadır. Tezatları göstermesi açısından bu örnekler yeterlidir. Şu bir gerçektir ki, Allah'ın indirdiği bir kitapta böyle çelişkiler bulunmaz. Bu da bu kitapların tahrife uğradığının apaçık delilidir. Harun altınları topladı. Oymacı aletiyle buzağı biçiminde dökme bir put yaptı. Halk, "Ey İsrailliler! Sizi Mısır'dan çıkaran Tanrınız budur," dedi. Buradaysa Hazreti Harun'a atılmış büyük bir iftira vardır. Hazreti Musa bir süreliğine kavminden ayrılmıştı. Bu arada kavminden Samiri adlı biri buzağdan bir put yaptı. Harun aleyhisselam ne kadar uğraşsa da kavmini bu puttan uzaklaştıramadı ve İsrailoğulları Musa aleyhisselam gelene kadar buzağı putuna taptı. Hazreti Harun masum olduğu halde Tevrat'a buzağı putunu onun yaptığı iftirası yazılmıştır. Oysa gerçek şu şekildedir.
Allah, biz senden sonra kavmini denedik. Samiri onları saptırdı dedi. Bunun üzerine Musa çok kızgın ve üzüntülü olarak kavmine döndü ve "Ey kavmim! Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmamış mıydı? Zaman size uzun mu geldi? Yoksa Rabbiniz tarafından üzerinize bir gazap gelmesini mi istediniz ki bana verdiğiniz sözden caydınız?" dedi. Onlar da şöyle cevap verdiler. Biz sana verdiğimiz sözden kendiliğimizden caymadık. Fakat biz o Kıpti kavmin zinet eşyalarından bir takım ağırlıklar yüklenmiştik. Onları ateşe attık. Aynı şekilde Samiri de attı. Samiri onlara böğüren bir buzağı heykeli yapıp çıkardı. Samiri ve kendisine tabi olanlar, sizin ilahınız da Musa'nın ilahı da budur. Musa onu Tur'a giderken burada unuttu dediler. Görmüyorlar mıydı ki o buzağı kendilerine hiçbir cevap vermiyordu. Onlara herhangi bir zarar ve fayda verme gücüne de sahip değildi. Andolsun ki Harun onlara önceden, ey kavmim, siz bu buzağı heykeliyle ancak imtihan ediliyorsunuz. Sizin gerçek Rabbiniz Rahman olan Allah'tır. Siz bana tabi olun ve benim emrime itaat edin demişti. Onlar da, Musa bize dönünceye kadar biz o buzağıya tapmaya devam edeceğiz demişlerdi.
Buradaysa Hazreti Lut'un öz kızlarıyla ilişkiye girdiğine dair son derece çirkin bir iftira vardır. Tevrat'ta bu konudaki uydurulmuş ayetler şu şekildedir. Büyük kızı küçüğüne, babamız yaşlı dedi. Dünya geleneklerine uygun biçimde burada bizimle yatabilecek bir erkek yok. Gel, babamıza şarap içirelim. Soyumuzu yaşatmak için onunla yatalım. O gece babalarına şarap içirdiler. Büyük kız gidip babasıyla yattı. Ancak Lut yatıp kalktığının farkında değildi. Ertesi gün büyük kız küçüğüne, dün gece babamla yattım dedi. Bu gece de ona şarap içirelim. Soyumuzu yaşatmak için sen de onunla yat. O gece de babalarına şarap içirdiler ve küçük kız babasıyla yattı. Ama Lut yatıp kalktığının farkında değildi. Böylece Lut'un iki kızı da öz babalarından hamile kaldılar. Böyle bir şeyi Allah'ın peygamberinin yapabileceğini ve bunların da Allah'ın indirdiği ayetler olduğunu söylemek Allah'a ve peygamberine büyük bir iftiradır. Oysa Lut aleyhisselam, peygamber gönderildiği sapık kavim tarafından ahlaklı oluşu nedeniyle kovulmak istenmiş büyük bir şahsiyettir. Kur'an'da bu gerçek şu şekilde anlatılır.
Lut'u da peygamber olarak gönderdik. Hani o kavmine şöyle demişti: Siz göz göre göre o hayasızlığı yapıyor musunuz? Siz kadınları bırakıp da şehvetle erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Siz gerçekten cahil bir topluluksunuz. Lut kavminin peygamberlerine cevabı sadece, Lut ailesini memleketinizden çıkarın. Onlar çok fazla temiz kalmak isteyen insanlarmış demek oldu.
Yakup, ana rahminde kardeşinin topuğunu tuttu. Büyüyünce Tanrı ile güreşti. Melekle güreşip yendi. Ağladı. Kutsanmak istedi. Tanrı'yı Beytel'de buldu. Burada inanılmaz ifadelere rastlıyoruz. Yakup aleyhisselam, haşa, ilk önce Tanrı'yla sonra da melekle güreşmiş. Ancak mitolojide olabilecek böylesine saçma sapan ifadeler kesinlikle Allah'ın ayetleri olamaz. Çünkü kocan seni yaratandır. Onun adı her şeye egemen Rab'dir. İsrail'in kutsalıdır seni kurtaran. Ona bütün dünyanın tanrısı denir. Buradaysa az önce verdiğimiz örnekten hiç de aşağı kalmayan bir ifadeye rastlamaktayız. Kocan seni yaratandır denilerek Allah'a koca yakıştırması yapılmıştır. Bunların dışında tahrife uğramış Tevrat'ta Allah'a olsun peygamberleri olsun daha birçok iftiralar atılmıştır. Şimdi